Meydan Çarşısı Koruma Güzelleştirme Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Hüseyin Deliloğlu ile dernek yönetimi Antakya Gazeteciler Cemiyeti'nde basın açıklaması yaptı. Yapılan basın açıklamasında konuşan dernek başkanı Hüseyin Deliloğlu, birlik ve beraberlik içerisinde çözüm bulmak ve biz esnaflar olarak birbirimize destek olmamız gerekiyor. Şu an kırk beş esnaf üyemizle birlikte derneğimiz faaliyetlerini yürütüyor. Hem Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş hem de Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimeci'den çarşımızın güzelleşmesi için desteklerini bekliyoruz diye konuştu.
Derneğimizin kurumu amacıyla Meydan Çarşısı'nın esnafları ve çarşı esnaflarına sorunları az da olsa birlik ve beraberlik içinde çözüm bulmak ve biz esnaflar olarak birbirimize destek olmak.
Antakya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ahmet Abdullahoğlu ve Hatay Büyükşehir Dernekler Federasyonu Başkanı Metin Daşoğlu da yaptıkları kısa konuşmalarda birlik beraberlik mesajları verdi. Meydan Çarşısı'nda böyle bir dernek kurulmasının esnafımızın sorunlarına sahip çıkılmasının göstergesi olduğunu, bu sivil toplum örgütlerinin güçlenmesi esnafın da bu sıkıntılı günlerinin bertaraf edeceğini ifade etti.
Bu tür faaliyetler hem Hatay'ımıza hem Antakya'mıza hem de esnafımıza, özellikle çarşılarımıza bir güzellik getireceğine inanıyorum ben.
Elimizden gelen ne destek varsa dostluk, kardeşlik adına, birlik, beraberlik adına her zaman hazır olduğumuzu söylüyorum.